Now here comes our special request to each and every one, especially those my girlfriend.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G Mobile'de nasıl pro olunur, nasıl çok iyi oynarım, nasıl ederim diyenlere taktikleri veriyorum. Hadi gelin videomuza başlayalım. İlk altın kuralımız kolunuzun olması lazım. Kolsuzsanız oynayamazsınız. Olmaz bu iş. Şaka lan şaka, videoya geçelim. Kural bir. Birinci altın kural haritayı iyi bilmeniz. Yani haritayı çok çok iyi bilmeniz lazım. Nerede ne lot var, nerede ne çıkar, adam nereye atlar, en çok adam nereye iner, nereden inersem lot yaparım, bunu çok iyi bilmeniz lazım. Savaşın ortasında kaldınız diyelim, cover noktalarını nereleri iyi bilmezseniz gelir pompayı ağzınıza vururlar. Benden söylemesi. Oynadığınız haritalara hakim olun.
İşin özü Babilon'a kaçıp gözü açıp kapamak. Hadi reçeteme deli hapı yaz. Babilon'da aşk kelebek değil kukumak. Hadi peçeteye gözyaşı bas. Hüzün gelir git derim gitmez. Ama bu kafatasımın içini bir bilsen. Zaman alevi gibi yanar ameli safaride yazılanı kalemi bir silse.
En iyi tercih en iyi bildiğiniz haritada oynamak. Bu kuralı anladıysanız diğer maddeye geçelim. Kural iki. Atlayacağınız bölgeyi oyun başlamadan önce planlayın. Yani nasıl olacak bu iş? Gelin videoda daha ayrıntılı göstereyim. Şimdi oyuna başladık. Millet etrafta dolanıyor saf saf. Peki biz ne yapacağız? Biz de böyle millete gidip yumruk atmamalıyız. İlk önce oyun başlamadan kırk saniye önce sağda solda gezmek yerine haritayı açacaksınız. Efendi gibi nereye atlayacaksınız onu bulacaksınız. Deli gibi dolaşmayın. En verimli bölgeye atlarsanız avantajlı çıkarsınız. Yani neymiş? Avel avel gezmeyeceğiz. Önce şunu unutmayın. Herkesin atladığı yere atlamak sizi iyi bir oyuncu anlamına gelmez. One man squad girersiniz. dört kişi üç takım gelir. Osurunuza düğüm atarlar.
Hüzünlenir pirana bu gülmez.
Diyelim ki atladınız. Güzel güzel lootunuzu yaptınız. Gelen bir iki botu öldürdünüz. Bir iki adam öldürdünüz. Lootunuzu yaptıktan sonra hemen haritayı açıyoruz. En yakın size at, alana atlayanları bulmaya çalışıyoruz. Düşman arkanızdan ateş ederse asla korkak gibi kaçmayın. Arkanıza bakmadan son sürat kaçın. Çünkü kaç kişi olduğunu bilmiyorsunuz. Hemen bir cover bulun ve sinsi sinsi izleyin.
Kurdu bir görse. Gölün içine gömülüp ölüme kafa tutar biri de çıkıp bu fakiri gömse. Patikadan kaçıp ütopyama rakip olur Babilon. Hadi reçeteme deli.
Madde üç. Silahları ve eklentileri iyi öğrenin. Bu resimde hangi silah ne kadar hasar veriyor, atış hızı ne kadar bilmem ne hepsi yazıyor. Şimdi tek tek anlattırmayın bana. Durdurun videoyu. Hangi silah ne kadar hasar veriyor, ne sıkıyorsa tek tek inceleyin, hasarlarına bakın. Kafanızın bir yerine yazın. Aklınızda biraz yer, yer edinsin. Zor durumlarda faydası olur. Eklenti sizi oyunda birinci yapar. Eğer doğru silah doğru eklentileri takarsanız pro olma yolunda ilerlemişsinizdir demektir.
Gelin videoda bakalım eklentili ve eklentisiz nasıl ateş ediyor silahlar. Mesela hepimizin en çok sevdiği, en çok kullandığı M dört yüz on altı. Ben bu oyunda M dört yüz on altı bulamazsam kendimi sakat gibi hissederim, o derece yani. Şimdi gördüğünüz üzere eklentisiz M dört yüz on altı mermileri nereye gidiyor görüyoruz. Hele ki daha uzaktan ateş edersek uzaya gider yani bu mermiler. Şimdi bir de eklentileri ekleyip bakalım. Şu farka bakın, sineği bile vurursunuz o derece. Bunu da anladıysak diğer maddeye geçiyoruz. Bordo bereli olmanıza az kaldı.
Kiri. Kiri. Tuvalete kiri. Kiri Nero. Hasan Kiri. Babilon Kiri. Kipa Emena Kiri. Ne Kiri? Kiri. Ne Kiri? Oki Kiri. Oki Mesut Kiri. Hasan Kiri. Kiri. Emena melene ben.
Dördüncü maddemiz ses kasmak. Şimdi buna bir örnek vereceğimiz bir şey yok ama birkaç başlıkta anlatayım size. Öncelikle antrenman yapmanız lazım bol bol. Ev alanına girin, hızlı maç girin, bol bol eğiminizi geliştirmeniz lazım. Kulaklarınız adamların seslerine iyice alışsın. Dinlemeyi iyice öğrenin ve ses konusunda kendinize tecrübe edinin. Ses konusundaki en önemli unsur tecrübedir. Diğer husus zeminlerin seslerini tanımak. Yani toprakta dışarıda yürüyen adamın sesiyle evin içinde yürüyen adamın sesi aynı değil. Ya da tahtta yürüyen adamın sesi. Bunların hepsi farklı. Eğer dikkatli olursanız bunlara kısa zamanda alışırsınız.
Zaman akar bir düzüne yüzüme bakarak makara yapar nedenini bilsen.
Tabi ses kasmada en önemli etken
Kaçıp gözü açıp
iyi bir kulaklık ama herkesin şimdi kulaklığı yok. Onun için de kendi kulağınızı geliştirmeniz lazım. Ucuz kulaklıkla da olabilir.
gözyaşı bas. Hüzün gelir git derim.
Ve madde beş. Şimdi geldik arkadaşlar en önemli icat olan eğime. Gerçi ben hepsini önemli diyorum ama eğim önemli. Önemli yani. Eğiminiz ne kadar iyi olursa karşınızdaki adamı aklına alma olasılığınız o kadar artar. Eğim önemli arkadaşlar. Bak bir daha söylüyorum, eğim önemli. Antrenman alanında bol bol çalışın. Fırsat buldukça girin antrenman alanına. iki x, üç x, dört x, beş, bütün dürbünleri X'leri deneyin. Aklınıza ne varsa ne geliyorsa deneyin. Bu şart. Eğiminizi geliştirmezseniz gelen vurur giden vurur. Bu eğimi arenada da geliştirebilirsiniz. Keskin nişancı moduna da girebilirsiniz. Yani normal rank kasma maçlarında değil de diğer maçlarda geliştirebilirsiniz.
Motherfuckers. Hüzünlenir pirana bu gülmez. Tutulmadan çapariye bari bir kaçsa. Bakış açısına bakıp çalınan kaçıncı kapı bu, biri de yanılıp açmaz. Kapıları yıkıp tabutuma çivi çakar Babilon.
Hadi reçeteme deli hapı yaz. Masalına beni seçer ne de olsa fable. Hadi peçeteye gözyaşı bas. Hüzün
Geldik bir diğer maddeye. Madde altı, kritik durumlarda hızlı karar verme yeteneği. Şimdi girdiğiniz bir oyuna, bir evdesiniz, takım ya da bir baktınız ki adamlar üstünüze geliyor. Bir araba dolusu adam var, ne yapacaksınız? Hemen söylüyorum, çıkıp deli gibi sıkın. Şaka lan şaka. Tabii ki de kesinlikle öyle bir şey yapmıyorsunuz. Hızlı karar verme yeteneğiniz burada devreye girmesi gerekiyor.
gözyaşı bas.
Yani adam gelirken hızlı karar verip ne yapacağınızı daha önceden kestirmeniz lazım. Bu da sizin oyun tecrübenize bağlı.
Skebe, debe, deb, skebe, deb, skeb, sko. Skebe, deb, debe, deb, skeb, skebe, debe, deb, skebe, deb, skeb, sko. Motherfuckers.
Evet arkadaşlar, geldik yedinci maddeye. Bir önceki maddede bize rush atanlara nasıl davranmamız gerektiğini ve hızlı karar verme yeteneğimizi geliştirmemizi anlatmıştım. Şimdi ise tam tersi rush atmayı ve zamanlamayı öğrenmemiz lazım. İlk yapacağımız iş adamlara rush atmadan önce baygın vermek. Yani karşınızda üç ya da iki ya da dört fark etmez kaç kişi varsa bu adamlara aniden rush atamazsınız. Adamlardan bir ya da birkaçını bayıltmanız lazım. Aha burada gördüğünüz gibi adam bayıldı. Eğer adamlardan bir ya da birkaçını bayıltırsak rushlamak için kendimize fırsat yaratırız. Hele ki karşı takımda beni kaldır lan, kaldırın lan beni, oğlum kaldırsanız da ölüyorum lan çabuk gibi bir arkadaşınız varsa ve bu arkadaş heyecanlıysa tadından yenmez. Tam zamanında rushlayın. Yeter ki birini bayıltın. Uyandırmasına fırsat vermeden rushlayın ki işi bitirin.
Hüzünlenir günlerim bitmez. Yine de bu zindanın altına insan. Zaman akar bir düzüne yüzüme bakarak makara yapar nedenini bilsen. İşin özü Babilon'a kaçıp gözü açıp kapamak. Hadi reçeteme deli hapı yaz. Babilon'da aşk kelebek değil kukumak. Hadi peçeteye gözyaşı bas. Hüzün gelir git derin gitmez. Ama bu kafatasımın içini bir bilsen. Zaman alevi gibi yanar ameli safaride yazılanı kalemi bir silse. İşin özü yazı kalırsa öz uçar ama konamaz. Hadi reçeteme deli kapı yaz. Tek dişli canavarı Babilon'un işe yaramaz. Hadi peçeteye gözyaşı bas. De, deve deb skeb, skebe debe deb
Son olarak bir önerim daha var arkadaşlar. Cihazınızın en iyi performansı ayarlamanız gerekiyor. Yani görüntü kalitesini ne kadar iyi olursa hepimizin hoşuna gidiyor ama bu demek değil ki bunlar bize oyunda artı vermez. Yani en önemli etkenlerden biri de bu. En iyi performans her zaman avantajınız olur. F P S ne kadar yüksek olursa başarı oranınız o kadar artar. Hassasiyet ayarlarınızı iyi yapın. Mesela çoğu arkadaş hassasiyet ayarlarını başka YouTuber'ların videosundan çekip yapıyor. Bu yanlış bir şey. YouTube'da gördüğünüz hassasiyet ayarlarını kendinize uygulamayın. Açın oyununuzu, deneye deneye hassasiyet ayarlarını bulun. Başkasının hassasiyet ayarından size hayır gelmez. Onun oyun tarzı farklıdır, sizinki farklı. Kendiniz, kendi ayarınızı kendiniz bulmanız lazım. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip like atarsanız sevinirim.
Motherfuckers.